Bismillah. Abao. Nice 30'lu yaşlarına kardeşim. Çok fazla söylenecek söz yok. Bir tık duygusal konuşabilirim. Çünkü artık 29 değilim ve üçlü rakamlara girdik. Dünyada 8 milyar insan var ve illaki birileri 30 yaşına girdi ya da bu 30 yaşını geçti. Hiç önemli değil. Ben bendeki yaşantıyı bilirim. Bendeki yansımasını bilirim. Sadece şunu biliyorum. Benim için artık bir dönüm noktası. Benim için artık bir geçiş noktası 30 yaş. Bu zamana kadar o kadar çok fazla şey denedim ki, o kadar çok fazla şeyde başarısız oldum ki. Biliyorum bundan sonraki süreçte yine başarısız olacağım, yine deneyeceğim ama tek bildiğim bir şey var, yaşamaya devam edeceğim. Çünkü hayat bu değil mi zaten? İnişli, çıkışlı, tek düze bir şekilde devam etmiyor. Şu an dükkandayım, yalnızım, kimse yok ve sadece <laughs> ah, iyisin, iyisin Talha, iyisin. Dışarıdan gülüyor olmak mutlu olduğun anlamına gelmez. Çok fazla zorluk çektin be Talha. Çok fazla zorluk çektin. Çok yoruldun be. Biliyorum bundan sonraki süreçte artık bana göre ben genç değilim. Evet, genç ruhlu olabilirim. Diğer insanlar gibi üzgün değilim. Hala bir şeylerde mutlu olmayı biliyorum ama benim için artık bir dönüm noktası bu. Ve bundan sonra da daha iyi olacaksın Talha. Nice yılların olsun, nice senelerin olsun.